Çağıra çağıra beni çağırmıştınız, kimseyi bulamamıştınız çünkü hepsi korkaktı. Kadınlara sürtük demenin suç sayılmadığı bu ülkede İçişleri Bakanı'nın ahmak sözünü iade etmek suç sayıldı. Kardeşim, siz bostan korkuluğu musunuz? Fakirliği, muhtaçlığı, açlığı bitiremeyecekseniz neden o makamları işgal ediyorsunuz? Sadece kendi zenginliğinizi sağlamak için mi oradasınız? Sadece yandaşlarınızı bu, bu milletin cebinden çıkan paralarla zengin etmek için mi oralardasınız? O koltuklarda sarayda sefa sürüp şaşalı yemekler yemek, özel uçakla maça gidip gelmek için mi oturuyorsunuz? Sayın Erdoğan, her sıkıştığında bu konu siyasetin konusu değildir diyerek işin içinden sıyrılamazsın. Sana göre neyin siyasetin konusu olup olmadığı bizi zerre kadar ilgilendirmiyor. Engin birikiminin ve derin fikirlerinin cefasını zaten milletçe yıllardır çekiyoruz. Beni Eskişehir'deki Nur Elif ilgilendiriyor ve onun için senden hesap soracağım. Beni Van'daki Muharrem ilgilendiriyor ve onun için senden hesap soracağım. Beni Adana'daki Emine ilgilendiriyor ve onun için senden hesap soracağım. Sen bu memlekette varlık içinde yaşarken kestane ballarıyla, manda yoğurtlarıyla, Medine hurmalarıyla sefa sürerken yokluktan, yoksulluktan ölen, açlığa mahkum ettiğin çocuklarımız için senden hesap soracağım. Bunlar daha iyi günlerin. Milletimizle el ele verip siyasi rantı çocuklarımızın hayatına tercih eden bu kalpsizliğin, bu vicdansızlığın hesabını sana sandıkta soracağım. Hiç merak etme, çok az kaldı. Aziz milletim, Türkiye artık patolojik semptomlar gösteren tehlikeli bir zihniyet tarafından yönetiliyor. Maalesef empati, vicdan, sorumluluk bilinci gibi insani kavramlarla bağını tamamen koparmış sosyopat bir yönetim anlayışıyla karşı karşıyayız. Bu bir gerçek. Nitekim bu gerçeği iktidar mensuplarının her hareketinde, her cümlesinde, her kelimesinde endişe verici bir sıklıkla görüyoruz. Beceriksizlikleriyle fakirleştirdikleri asgari ücretlimizin, memurumuzun, emeklimizin maaşlarına yapmak zorunda oldukları düzenlemede bile bu gerçeğe şahit oluyoruz. Biliyorsunuz son olarak Türkiye'nin en yakıcı meselelerinden biri olan E Y T'li kardeşlerimizin durumuna ilişkin sorulan bir soruya E Y T mi diye cevap veren Nebati Bakan birbirinden ciddiyetsiz açıklamalarına geçtiğimiz günlerde bir yenisini daha ekledi.
Çıktı hiç utanmadan, zerre sıkılmadan, bu milletin gözünün içine baka baka asgari ücretliye de, memura da, emekliye de ne verilse haklarıdır. Dar gelirliye, fakir fukaraya vermek bereket getirir dedi. Yanlış duymadınız. Bir haktan bahsediyoruz. Hak. Hukuk bile değil. Hak. Fakir fukaraya, ya lütuf ya adamın kafasında vermek bereket getirir. Aynen böyle dedi. Bu ne cürettir. Bu ne utanmazlıktır. Bu ne saygısızlıktır. Hayırdır Sayın Bakan? Hayırdır Sayın Bakan? Sadaka mı dağıtıyorsunuz? Lütufta mı bulunuyorsunuz? Kendinize gelin. Siz babanızın değil, milletin hazinesinin başında duruyorsunuz. Aile şirketinizde sosyal sorumluluk projesi yürütmüyorsunuz. Devlet yönetiyorsunuz, devlet. Yandaşlarınıza peşkeş çektiğiniz, bay krize feda ettiğiniz ve batmaya mahkum ettiğiniz o hazinede kaç yetimin hakkı var biliyor musunuz? Paramızı pul ettiniz, yetmedi. Gücümüzü hiç ettiniz, yetmedi. İtibarımızı ağızlara sakız ettiniz, yine yetmedi. Şimdi de milletimizle dalga geçmeye mi başladınız? Eğer fındık kadar aklınız, incir çekirdeği kadar vicdanınız varsa, ki olduğunu zannetmiyorum, söylediklerime iyi kulak verin. Bu ülke sahipsiz değildir. Bu ülkenin sahibi aziz ve cefakar Türk milletidir. O yüzden haddinizi bilin. Cıvık cıvık açıklamalar yapıp bu milletin haysiyetiyle oynamayın. Vatandaşın sabrını da giderek daha fazla zorlamayın. Ama madem hazineye bereket gelsin istiyorsunuz, o zaman size bu kürsüden hatırlatmak istiyorum. Yalanın olduğu yerde bereket olmaz. Hırsızlığın olduğu yerde bereket olmaz. Haksızlığın olduğu yerde bereket olmaz. Yolsuzluğun olduğu yerde bereket olmaz. Ahlaksızlığın olduğu yerde bereket olmaz. Altı yaşındaki çocukların evlendirildiği yerde bereket olmaz. Ez cümle, sizin ayağınızı bastığınız hiçbir yerde bereket olmaz. Ot bitmez, ot bitmez. Ülkemize cumhuriyet krizi yaşatanlar elbette bizi duymazlar. Kendi geleceği için Türkiye'nin geleceğiyle kumar oynayanlar elbette bizi dinlemezler. Neden biliyor musunuz? Çünkü onların asıl dertleri millet iradesini ülke yönetimine eksiksiz, tam ve belirgin bir şekilde yansıtan Cumhuriyetle, Cumhuriyetin kurucularıyla, Cumhuriyetin banisi Atatürk'ümüzle. Çünkü onların asıl dertleri demokrasiyle.
Çünkü demokrasilerde sözün sahibi millettir. Hakkın sahibi millettir. Devletin sahibi millettir. Ancak sözü de, hakkı da, devleti de kendilerinin malı bilenler bunu hazmedemezler. Çünkü demokrasilerde devletin ve milletin başında tek bir kuvvet vardır. O da millet iradesidir. Ama şahsi ikballerinin peşinden koşanlar millet iradesinin kuvvetinden korkarlar. Biz Türk milleti olarak demokrasi tarihimiz boyunca bu korkaklığın örneklerini çok gördük. Vesayet odaklarının oyunlarına, vesayete köle olanların tezgahlarına, millet iradesini bastırmaya çalışanların acizliğine çok tanık olduk. Demokrasimizi bir türlü içine sindiremeyenlerin hazımsızlığına çok şahit olduk. Hiçbirinde başarılı olamadılar. Hiçbirinde millet iradesini aşamadılar. Hiçbirinde kazanamadılar. Bu durumun son, en son örneği de bizzat AK Parti iktidarıdır. Hatırlayın, otuz bir Mart İstanbul seçimlerini düzmece yalanlarla iptal ettiler. Sandıkların güvenliğinden kendileri sorumluyken muhalefeti hile yapmakla suçladılar. Üzerinden üç buçuk sene geçti. Tek bir kişi bile yargılanmadı. Kuyruklu yalanlarını destekleyecek tek bir delil bile bulunamadı. Ama siyasi tarihimize bu kara lekeyi sürenler utanmadılar, sıkılmadılar. Milletimizden bir özür bile dilemediler. Peki sonuçta ne oldu? Millet iradesini yok sayıp demokrasiye indirmeye çalıştıkları darbenin karşılığında İstanbul'u bir kere değil, tam iki kere kaybettiler. Belli ki hala daha akıllanmamışlar. Hala daha hezimeti hazmedememişler. Hala daha millet iradesini kabullenememişler. Hala daha inan olsun göreceksiniz, hep birlikte göreceğiz, Türkiye'yi kaybedecekler. Nitekim, nitekim geçtiğimiz çarşamba günü İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu hakkında verilen hapis ve siyasi yasak kararıyla AK Parti iktidarının millet iradesini bastırmaya çalışan bir vesayet rejimi olduğu bir kez daha gözler önüne serildi. Yargıyı demokrasiye karşı bir sopa olarak kullanan yirmi sekiz Şubat zihniyetinin günümüzdeki temsilcisi olduğu bir kez daha açığa çıktı. Seçimle alamadıkları İstanbul'u, hatta düzelteyim, seçimle alamayacakları İstanbul'u yargı yoluyla almak için yine bir rezilliğin peşine düştüler. Kadınlara sürtük demenin suç sayılmadığı bu ülkede İçişleri Bakanı'nın ahmak sözünü iade etmek suç sayıldı.
Belediye başkanına ahmak demek meşru ama ahmak sözünü iade etmek suç sayıldı. Aslında Haziran ayında görülen davada yargı kararını vermişti. Kararın açıklanmasına iki gün kala davanın hakimi değişti. Yani seçimleri iptal ettikleri gibi hakimi de iptal ettiler. Sonra da bu saçmalığa ceza verecek bir hakim bulmak için tüm Türkiye'yi taradılar. Ve sonunda AK Parti teşkilatıyla boy boy fotoğrafları olan bir hakimi davanın başına atadılar. Sonuç, sonuç ortada. Planlı ve programlı bir şekilde siparişle çıkartılan absürt bir ceza kararı. Bakın, altını çizerek söylüyorum. Bu karar Recep Tayyip Erdoğan'ın seçim gündemidir. Bu karar millet iradesine yapılmış vesayetçi bir müdahaledir. Bu karar Türk demokrasisine vurulmuş bir darbedir. Aziz milletim, iktidar mensupları sandıkta kaybettikleri İstanbul'u yargı gücünü kötüye kullanarak geri alma peşindeler. Yıllarca bedavadan seçim kazanmanın şımarıklığını yaşadılar. Ceketimi assam seçilirim şımarıklığını yaşadılar. Yıllarca milletimize maraba muamelesi yaptılar. Ya fakir fukaraya hak vermek bereket getirirmiş. Nasıl bir şuuraltıdır bu? Nasıl bir şuuraltıdır? Bakın, bugüne kadar duyduğum en iğrenç söz bu benim. Nasıl bir kötü şuuraltıdır? Gerçekten psikiyatristler incelemelidir. Milleti nasıl görüyorlar? Milleti nasıl görüyorlar? Ama iki bin yirmi üç seçimleri yaklaştıkça kaybedeceklerini artık anlamaya başladılar. Milletin gözünden düştüklerini fark etmeye, milletin vereceği hükümden korkmaya başladılar. Milletin gözünden neden düştüler biliyor musunuz? Çünkü milletimiz AK Parti'ye mecbur olmadığını gördü. İstanbul'da gördü, Ankara'da gördü, Adana'da gördü, Antalya'da gördü, Hatay'da gördü. Millet İttifakı'nın kazandığı birçok şehirde bu gerçeği tüm çıplaklığıyla gördü. Kendisine hak ettiği gibi hizmet eden belediye başkanlarımızı gördükçe iktidarın tek derdinin kendi sefası olduğunu anladı. Mesela pandemi döneminde iktidarın yapamadığı sosyal yardımı İstanbul'da, Ankara'da ve daha birçok büyük şehirlerimizde ortaya koyan Millet İttifakı belediyelerini gördükçe AK Parti'nin vasatlığını gördü. Her türlü engellemeye, mobbinge, iftiraya ve tuzağa rağmen Ekrem Başkan da, Mansur Başkan da, diğer belediye başkanlarımız da olağanüstü çaba gösterdiler.
Onların bu çabaları Millet İttifakı'na olan güveni arttırdı. Onların başarısı iktidarın yalanlarını çökertti. Onların çalışmaları korku senaryolarını boşa çıkarttı. Hani bunlar gelirse her şeyler gidecek, bunlar gelirse şöyle olacak, bunlar gelirse böyle olacak, sosyal yardımlar kesilecek gibi her türlü yalan propagandayı çökertti. Muhalefetin güçlenmesinde Millet İttifakı'nın belediye başkanlarının katkıları yok sayılamaz. İşte bu yüzden de onlardan çok korkuyorlar. Milletimizin onlara olan sevgisini kıskanıyorlar. Onların önünü kesmek için her türlü rezilliği de yapıyorlar. İşte tam da bu nedenle onlara uzanan elleri kırmak, değişime inanan herkesin boynunun borcudur. Ben de on dört Aralık'ta bu borcun gereğini yapmak için yola çıktım. İstanbullu'nun iradesine vurulmaya çalışılan darbeye karşı tıpkı iki bin on dokuzdaki gibi Ekrem kardeşimizle omuz omuza durmaya gittim. Bundan yirmi sene önce yaşadığı haksızlık karşısında nasıl Sayın Erdoğan'ın yanına koştuysam bu sefer de Ekrem kardeşimin yanına koştum. Bundan yirmi sene önce nasıl Emine Hanım'ın yanına koştuysam, Sayın Zahit Akman hatırlıyor musun? Gecenin birinde beni aradığını hatırlıyor musun? Kimseleri bulamamıştınız da bula bula beni bulmuştunuz, hatırlıyor musun? Ve ben sizin isteğinizi, ricanızı yerine getirmiştim. Ey Yeni Şafak'ın sahipleri, eviniz basıldığında ki gece yarısı eviniz aramaya kalkışıldığında, bir operasyon yapıldığında kimseleri bulamamıştı avukatınız. Bula bula beni bulmuştu, ben de oradaydım. Ya ey Akit, Akit'in o devrin ismiyle Vakit'in sahipleri. bin dokuz yüz doksan dokuz hatırlıyor musunuz? Panik içinde Kocaeli'nden milletvekili adayı olan eski İçişleri Bakanı, Refah Yol'un İçişleri Bakanı Meral Akşener'i panik içinde arayıp abla ne olursun bizi bir gürültüyle ziyaret et, ne olursun bu fotoğrafı vermek lazım dediğinizde seçimi bırakıp, seçim çalışmasını bırakıp İzmit'ten sizi ziyarete gelmiştim, hatırlıyor musunuz? Çağıra çağıra beni çağırmıştınız, kimseyi bulamamıştınız çünkü hepsi korkaktı.